Ver Ada Wong'u. Yeah. 13 dakika muhabbet yeter de artar. Resident Evil vakti. Separate Ways. Ayrılan yollar. Ve Ada Wong vakti. Kamerayı çek, göremiyoruz. Neyi göremiyorsun kardeşim tam olarak? Ne görmek istiyorsun ve göremiyorsun? Ben yardımcı olayım. Ben yardımcı olayım. Buyur. Evet. Hanımlar beyler, öncelikle dönence. Evet sevgili YouTube pandaları, sevgili yavrum Abbaslar. Manzaranızı kapattıysam kusura bakmayın. Ama gözünüzü benden ayırmamanız için bunu yapmam gerekiyordu. Teşekkürler. Hayır, ne görmeyi planlıyordun? Hayır, anlat ben de göreyim. Hadi başlayalım. Bu defa herkesin de böyle bir hayranı hastası olduğu bütün Resident Evil severlerin Ada Wong'un gözünden dördüncü oyunda olan bitenleri göreceğiz. Yeter lan Leon, Leon, Leon. Nereye kadar Leon? Bir de neydi o başkanın kızı şıpıdık? Yeter bunlardan çarptığımız. Biraz Ada Wong görelim. Only separate ways challenges can be earned in this extra game. O ne demek? Only separate ways.